Selamlar değerli dostlar. Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz. Bu hafta şok marketlerde başladığı çok farklı kategoride onlarca ürün var. yirmi dört Eylül iki bin yirmi dörde kadar geçerli olacak. Hızlıca küsuratları yuvarlayaraktan başlıyoruz. Cam kavanoz beş litrelik yüz on T L. Cam kavanozun üç litrelik olanı yetmiş lira. Areka salon palmiyesi ya da yukka salon bitkisi iki yüz lira tanesi. Jüt kapaklı kutu. Bu da arkadaşlar iki yüz T L, otuz otuz santim. Jüt kutu, bu da yüz yetmiş lira. Çok amaçlı raf iki yüz elli T L. Havlu saç bonesi farklı renklerde elli lira. Yüz havlusu elliye seksen santim yüz lira. El havlusu otuz elli santim otuz beş lira. Bu hafta şokta neler var? Çok amaçlı çanta küçük boy yüz on lira. Çok amaçlı çanta büyük boy yüz elli T L. Çok farklı sayı, çok farklı kategorilerde ürünler var. Böyle ev gereçleri, e, farklı mutfak ürünleriyle başladık. Temizlik ürünleri, gıda malzemeleri, birçok şey var. Kadın erkek şemsiyesi yüz doksan T L. Ütü masası kılıfı seksen lira. Karcher buharlı temizleyici sekiz bin sekiz yüz lira. Arzum Practical ikisi bir arada dikey süpürge bin üç yüz lira. Pirantek çok fonksiyonlu buhar temizlik makinesi üç bin beş yüz lira. Arzum Magic Clean dikey şarjlı süpürge yedi bin T L. Çok fazla aparatları var. Ne kadar kalabalık, ba-, bayağı bir şey var içinde kutunun. Sinbo halı koltuk yıkama makinesi üç bin T L. Silikon mandal pastel renkli kırk lira. Fakir Vetacare buharlı jeneratörlü ütü üç bin yedi yüz lira. Slim elbise askısı kırk T L. Vantuzlu banyo sırt fırçası ve masaj matı yüz lira. Stay Fit yağ ve su ölçer dijital baskül dört yüz lira. Cruiser dijital baskül iki yüz lira. Baskılı bazaltı hurç maxi boyu altmış T L. Baskılı hurç maxi boyu elli T L. Baskılı pencereli hurç var altmış lira. Malum mevsim geçişleri, artık kışa doğru geliyoruz. Düzenleyiciler, hurçlar dolu dolu artık raflarda. Çok amaçlı kapaklı kutu seksen T L. Mega kapaklı kutu yüz lira. Baskılı hurç mega boy elli beş lirayken baskılı bazaltı hurç mega boy altmış beş lira. Baskılı hurç midi kırk beş T L. dört bölmeli dolap düzenleyici yetmiş T L. Dolap demirine askıdan böyle yapıştırıyorsunuz. Askılı organizer seksen T L. on iki bölmeli çekmece düzenleyici kırk lira. Jüt kapaklı çekmece içi saklama kutusu yüz yetmiş lira.
Büyük boy valiz dokuz yüz lira. Orta boyu sekiz yüz, bir de en küçük boyu kabin boy, bu da altı yüz lira arkadaşlar valizlerin. Hoş geldiniz yeni gelen takipçilerimiz yayınımıza, kanalımıza. iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenelim, yorum yazalım, abone olalım, bildirimleri açalım. Bavul içi organizer set yüz elli T L, cam sil çek yirmi beş lira, yer çekçeği elli T L, deterjan hazneli süngerlik altmış lira, hazneli tüy toplatıcı yetmiş lira, yengeç kelebek mop iki yüz yirmi T L, silgeç kompakt tablet mop iki yüz elli lira, Silgeç Smart Sleeve Spin Mop on üç litre iki yüz yirmi lira, Spray Mop V I P Ahmet beş yüz lira, Silgeç Super Bright Spray Mop iki yüz seksen T L, Silgeç Super Bright Cam Mopu iki yüz yirmi lira, Stylish üçlü sünger sepetli elli T L, Mikrofiber statik toz alıcı altmış lira, Fa Roll-On Pink Passion ya da Sportman kadın ve erkekler için iki farklı koku yetmiş T L, Arkonem değerli yağlar avokadolu kırk beş lira, Blendax şampuan çeşitleri beş yüz mililitre yetmiş T L tanesi, Duru duş jeli lavanta bahçesi kırk T L. Başka neler var değerli dostlar? Emotion ya da Blade deodorant çeşitleri kadın ve erkekler için farklı kokular seksen üç elli. Yumoş ekstra konsantre yumuşatıcı yüz lira. Peros sıvı bakım deterjanı siyah ya da renkler için üç litre doksan beş T L. Dove Cream Bar sabun yirmi sekiz lira. İçim tam yağlı beyaz peynir bir kilo yüz yetmiş dört lira. Mis tam yağlı süzme beyaz peynir bir kilo yüz yirmi lira. Piyale makarna sosu pesto ya da Napoliten pesto yüz doksan, Napoliten üç yüz kırk gram yetmiş T L'dir tanesi. Slip yüzey temizlik havluları farklı kokularıyla katkılı yüzlü seksen beş lira. Bebeland bebek bezi çeşitleri yüz beş T L. Ee, ne güzel bezlerin tane fiyatları da yazıyor üstünde. Ebeveynler oradan bakıp hesabına gelenleri alabilirler. Bebelak çocuk devam sütü çeşitleri dört yüz gram yüz seksen lira. Mis tam yağlı inek peyniri üç yüz elli gram seksen üç elli. Mis dilimli tam yağlı eritme peyniri iki yüz gram altmış yedi lira. Mis bakraçlık süt tam yağlı bir litre otuz bir elli. Lio salamura siyah zeytin yarım kilo altmış T L. Lio çizik yeşil zeytin dört yüz gram yetmiş lira. Deren Rize çayı bir kilo doksan T L iken Ülker Hobi üç yüz elli gram elli T L. Süper Fresh Pizza King yüz otuz lira. Lezzetlim dana döner üç yüz gram yüz otuz lira. Süper Fresh Kayseri mantısı elli lirayken kuru sarımsak iki yüz elli gramı kırk lira. Turşuluk kornişon bir kilo yirmi T L. Turşuluk jalapeno biber kilosu kırk lira. Havuç kilosu yirmi T L. Anadolu mutfağı salamura tuzu üç kilo yirmi T L.
Beyaz lahana bir kilo yirmi T L. Limon bir kilo otuz lira. Anadolu Mutfağı limon tuzu elli gram on bir lirayken Bizim Vatan turşu yap üç litre kırk T L. Bizim Vatan üzüm sirkesi iki litre kırk lira. Çamlıca gazoz bir buçuk litre yirmi beş lira. Sütaş latte bir litre altmış T L. Colgate üçlü etki ağız bakım suyu altmış bir elli. Neon fermuarlı çanta yüz otuz lira. Johnson's bebe yağı iki yüz mililitre altmış üç T L. Johnson's bebek sabunu yirmi beş lira. Tüm kitaplarda yüzde kırk indirim var çocuklarımız için söyleyelim. Bu indirimler on sekiz Eylül'de başladı arkadaşlar. yirmi dört Eylül iki bin yirmi dörde kadar geçerli olacak söyleyelim. Mis bisküvi aromalı süt sekiz lira küçük kutular. Doktor Oetker irmik helvası dört yüz gram kırk T L. Amigo tuzlu tuzsuz ay çekirdeği dört yüz gram kırk üç lira. Elidor keratin bakım sütü tarak iki yüz mililitre yüz altmış T L. Bref Power Active klozet bloğu altmış T L. Colgate Max White diş macunu kırk lira. Colgate Zigzag Charcoal diş fırçası kırk T L. Colgate Advanced White Charcoal yetmiş beş mililitre macun elli iki lira. Algida Maraş bol kaymak beş yüz mililitre yüz lira. Schweppes Mandalina bir litre otuz beş lira. Colgate Aktif Beyazlık diş fırçası bir artı bir altmış T L. Colgate Max White diş macunu altmış lira. Çikolatalı gofret yedili kırk beş T L. Amigo mısır çerezi peynir aromalı ketçaplı yer fıstıklı yüz otuz gram on yedi elli. Şölen Ozmo Dino yirmi sekiz lira. Amigo tuzlu fıstık iki yüz gram otuz T L. Chips Master incecik yoğurt çeşitleri böyle cipsler yüz gram yirmi üç elli. Frost peynirli krema dolgulu mısır çerezi on yedi elli. Carmen Zebra bisküvi otuz lira. Kinder Bueno yirmi üç elli. Torku Miniki Nuga Bar otuz beş lira. Bisto un kurabiyesi yarım kiloluk elli T L. Al Beni kurabiyem. Bu da arkadaşlar otuz T L. Evet arkadaşlar, bu da son üründü. Videoyu izlediğiniz için, beğendiğiniz için, abone olduğunuz için, yorum yazdığınız için, e, ve kanalımıza destek verdiğiniz için çok teşekkürler. Yarın yeni yayınlarda, videolarda görüşmek dileğiyle. Faydalı buluyorsanız bu videoları eş, dost, tanıdıklarla WhatsApp'tan, Facebook'tan, Instagram'dan, Telegram'dan her ne kullanıyorsanız sosyal medyadan paylaşmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bol, bereketli ve indirimli alışverişler.